Su arıtma cihazı dünyada ilk olarak astronotların uzaya giderken yanlarında ayrıca su götürmemeleri amacıyla NASA tarafından icat edilmiştir. Aqua Mina açık kasa modelimiz 5 ayrı filtreden oluşmaktadır. Cihazımızın filtreleri Hindistan cevizinden üretilmiştir. Birinci filtre sediment filtre. Gözenek yapısı 5 mikron olup suyun içerisindeki kaba tortuları, partikülleri ayrıştırır. İkinci filtre aktif karbon. Gözenek yapısı 3 mikron olup suyun içerisindeki kimyasalları ve gazları ayrıştırır. Üçüncü filtre blok karbon. Suyun içerisindeki bitki zehiri, böcek zehiri, klor, kireç ve benzeri maddeleri ayrıştırır. 4. Membran filtre. Gözenek yapısı 8-10 angstrom olup suyu moleküllerine ayrıştırarak suyun mineral dengesini düzenler. Yani vücudumuzun sudan alması gereken bütün maddeleri su tankına, almaması gereken maddeleri ise homojen su olarak lavabonun gider yerinden dışarı atar. Yani vücudumuzun sudan alması gereken bütün mineraller ve iyi mikroplar suyun içerisinde mevcuttur. Beşinci filtre, post mineral filtre. Son filtre ise suya lezzet katar ve çamaşır suyuna benzeyen kötü klor kokusunu alır. Ayrıca şebeke suyunun değerlerine bağlı olarak vücudumuzun alması gereken potasyum, kalsiyum, magnezyum gibi maddeleri suya ilave eder. 6. Su tankı. Yaklaşık 12 litre su hacmine sahiptir. Paslanmaz çelikten üretilmiştir. Yüksek basınç sayesinde havayla teması sıfırdır. Bu modelimiz de cihazın yanında dışarıda durmaktadır. Aqua Mina açık kasa modelimiz mutfak tezgahı altına bağlanıp ayrıca musluk takılıp hem içme suyu hem de çay, yemek ve meyve sebze yıkarken de kullanım için uygundur. Cihazımız 10 yıl garantili, ülkenin her yerinden servis garantilidir. Ayrıca ürünümüzde Dünya Hijyen Vakfı belgeli NSF ve TSE, FDA, CE belgeli parçalar kullanılmaktadır. Son olarak NASA'nın icat etmiş olduğu bu sistem, Dünya Sağlık Örgütü'nün vermiş olduğu değerlere göre 0,25 ppm değerinde birinci sınıf günlük 175 litre su üretim kapasitesine sahiptir.